Kendilerini ikna edemeyenler başkalarını inşa edemezler. İlk önce insanın kendisi üzerinde söz sahibi olması lazım. Bunun için de benliğini, varlığını fark etmesi lazım. Muhammed İkbal'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki, insanın kendinde kendi farkındalığı, yani benini bulması ikinci kez doğmasıdır. İnsanın bu doğuma çok ihtiyacı var ve bu doğum gerçekleştikçe aslında o hayata iz bırakmak dediğimiz kısmı da bizim için daha da kolay hale geliyor. İnsanın kendisi üzerinde söz sahibi olması ne demek? Bak, burası da çok önemli. Yani evet, bunu bir irade kelimesiyle, tek kelimeyle belki tercüme edebiliriz ama insanın kendisi üzerinde söz sahibi olması, yaşıyor olmanın, yaşamakta olmanın hakkını vermek ve her gün hayata taze bir iradeyle başlamak. Bence iradelerimizin de yenilenmeye ve güncellenmeye ihtiyacı var. Bu çok kıymetli.